Merhabalar, ismim Asım. Şimdi sizlere alt total dediğimiz hareketli protez en hızlı şekilde nasıl dizilir onu göstereceğim. Süre olarak 5 dakika ve başlıyorum. İlk olarak üst birbirleri yani santralleri koyuyorum. Santralleri koyuyorum. Daha sonra alt birbirler yani santralleri koyuyorum.
İyi günler, Setur. Nasıl yardımcı olabilirim? Tabii efendim. Nereye gitmek istiyorsunuz?
Evet, birbirleri koydum. Santralleri koydum şu anda. Şimdi 2 numaralara geçiyorum.
Alo Gizem. Bak Bora'ya da söylemiştim. Başka program yapmak yok, tamam mı? Hani o çok yetenekli metroda gördüğümüz sokak müzisyeni vardı ya. Onun gibi onlarcasının Akasya Acıbadem'de performansları olacak. Aralığın 16'sından 30'una kadar sokak müzisyenleri festivalinde her gün Akasya Acıbadem'deyiz.
Alt anteriorları koymuş bulunmaktayım.
Yılbaşında hayat çok güzel.
Tabii ki hızlı yapacağım derken kuraldan çıkmıyorum. Gene cam teması, sperisi gibi kuralları uyguluyorum. Şimdi üst 2 numaraları koyuyorum. Lateral. Daha sonra kanin, yani köpek dişi.
Efendim, sıradaki parça Fransız ekmeği bagetten geliyor. Sanatçı bu eseri
Şimdi 12 ve 13 numaraya geçtim.
Ve sadece
Evet, üst anteriorlarda koymuş bulunuyorum.
Eti'nin sarı bisikleti diyor ki, bisiklete binmek mümkün. Yok ben almayayım, siz buralarda zor işler diyorsanız buyurun, bisikletle hayata bulabilirim.
Şimdi alt 4 numaraya geçiyorum. Yani premolara.
İşte bisikletle yapmaya başlayınca önce herkes garip garip baktı.
Küçük azı dediğimiz
Ama şimdi alkışlıyor.
çiğneyicilere geçiyorum şu anda.
İşte bisiklet hareketi bisikleti popüler yaptı.
Dediğim gibi kesinlikle kural dışı bir iş olmuyor. Spiyerisini ayarlayacağım.
Eti'nin sarı bisiklet hareketine siz de katılın. Ne demişler? Sağlık için hareket, hareket için bisiklet. Eti Sarı Bisiklet Projesi Aktif Yaşam Derneği
Gördüğünüz gibi kret üstünde. Şöyle göstereyim. Bakın kesinlikle kretten çıkılmadı. Spiyerisini ayarlıyorum. Şimdi üst promalara geçiyorum. Yani üst 4 numara. Küçük azılar, çiğneyicilere geçiyorum şu anda. Gördüğünüz gibi. Bakınız şu anda üst 7 numarayı koyuyorum. Gördüğünüz gibi 7 numaralar cam temasında kesinlikle temas etmez. Gördüğünüz gibi şu anda kret dışı kesinlikle kretten çıkılmadı. Spiyerisi. Bakın spiyerisi. Şimdi hastanın sağ tarafı 4 numarayı koyuyorum. Yine aynı şekilde kret üstü bir dizim. Kretin üstünde. Bakın kretin üstünde kesinlikle Evet. Gördüğünüz gibi alt dizim tamamlandı. Şöyle gösteriyorum. Ve son olarak 7 numarayı koyuyorum. Evet, son 7 numarayı da koydum ve dizimim tamam. Buyurun. Dediğim gibi kesinlikle kuraldan çıkmadım. Cam teması, siperisi, kredi üstü dizim, her şey kurallara uygun ve dizimim tamam.